Biz belediyemizden, devletimizden aldığımız güçle buradayız. Sağ olsun arıyorum başkanımız. Bir dediğimiz iki.
İnşallah atlatacağız. Ne geliyor onlara? Bu da senin.
İşte geldim memlekete. Çalışmaya geldim. İşte memleketi bırakmamak lazım.
Bu satrancı öğrenin, bir gün benimle beraber oynayın. Beraber, tamam mı?
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin. Amin. Tamam.
Öyle mi?
Onlar oturuyorlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ondan sonra böyle ihtiyaçlarımız olur. Öyle değil mi? Böyle depoya baksın, malları böyle tasnif etsin. Geçmiş olsun.
İyi olacağız inşallah.
Çok daha iyi olur inşallah.
İyi olacak.
Geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık tekrardan.
Sağ olun.
Sağ olun.
Gece gündüz mesainizi sarf ediyorsunuz. Allah razı olsun diyorum. Allah gücünüzü artırsın. Hadi Allah'a emanet olun. Anneciğim nasılsın? Patates mi? Çok sağ ol. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Çok şükür perişan olmadık yani. Olursa pek yalan.